Herkese iyi akşamlar. Kürşat Dayı kanalından bir video klasiğinden, bir tepki klasiğinden hepinize selamlar, sevgiler. Kürşat'ı olmayan dayıyla beraber bugün Galatasaray'ın Eyüpspor'la oynayacağı, hani diyorlar ya derbi maçı, işte İstanbul derbisi, <laughs> bir İstanbul derbisinde bugün tepki vereceğiz. Maçı izleyeceğiz, pozisyonları değerlendireceğim. İnşallah güzel bir futbol olur. İnşallah hakemlik bir şey olmaz. Adam gibi bir maç gider, adam gibi maç biter. Yani maçtan sonra böyle hani car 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 konuşulacak şeyler olmasın. Adam gibi oynansın, adam gibi bitsin. Yalnız şöyle bir şey var. Yani Eyüpspor'un bugün Galatasaray'dan puan alabileceği yönde çok fazla telkinler duyduk. Çok fazla şeyler duyduk. Bunun amacı, bunun sebebi, bunun çıkış noktası neresidir? Ben bunu inanın bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Benim şahsi fikrim Galatasaray bu kadroyla, yani şu kadroyla, şu seyirciyle Eyüpspor'un vallahi ortasındaki otobandan, öyle otoban yapıldı ya, oradan geçer gider. Ben öyle düşünüyorum. 2 ve üstü bir farkla Galatasaray'ın kazanacağı bir maç olur diye düşünüyorum. Aksi bir sonuç beklemiyorum. Kürşat'ın yokluğunda da burada maçımızı izleyelim. O akşam da videomuzun yayınından sonra da canlı yayına katılalım ve kritiklerimizi yapalım. Hepinize selamlar derken videoyu beğenip yorum yapmayı size bırakıyorum. Ama bana bırakılacak tek şey de şu abone ol kısmıdır arkadaşlar. Şu anda kanalımızı belli bir seviyeye getirdik. Böyle doğal tepkilerle, doğal bir ortamda, kendi başıma çektiğim bir videoyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burada sadece size düşen abone ol butonuna tıklamak. Yani bu kadarını da yaparsanız harbiden emeğimin karşılığını aldığım için ben de sevinirim. Hadi şimdilik maça geçelim. Maçta tepkilerde görüşmek üzere.
İstediği toplardan birini aldı. Barış Alper dribling halinde arabası Osimhen'e. Ceza sahasında Victor Osimhen
Osimhen dakikada 10.
bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı offside.
Offside. Kamera olmadı mı göremiyoruz ama 2 metre offside'miş.
Verdi sağ kanada. Etkili geliyor Eyüpspor. Halil Akbunar sokuldu ceza sahasına doğru. Halil çevirdi kaleye. Lemli Akbaba.
Oho! Dakika 12.
Golü buluyor Nikas Eyüpspor.
Dakika 12.
13. dakika.
Galatasaray 0, Eyüp 1.
Osimhen'den Akbaba.
Arda su içiyor.
Arda su içiyor.
Galatasaray deplasmanında İKS 1-0 öne geçiyor.
Emre Akbaba sevinmiyor. Emre Akbaba koşmuyor. Emre Akbaba gülmüyor.
İlk dakikadan itibaren sağ kanadı çok etkili kullandı oyuncularla birlikte golle devreye geldi.
Sadece yürüyor. Çok ciddi bir pozisyonda yürüyor. Ama uşağı da eleştirmeyelim. Eski takımına gol atmış. Normaldir. Ama abi var ya, offside yok.
Baskıya rağmen golü bulmayı başardı Tayfun. Sonrasında Thiam.
Çok iyi çıkmış Eyüp ya.
Sağ kanada Halil bomboş.
Çok iyi çıkmış ya.
Sert orta.
Harbiden çok iyi çıkmış ya.
Direkt Emre Akbaba. Sadece dokunmadan
Emre böyle yapıyor bak, önüme atıyor, önüme bak. Halil direkt ayağına. Emre de yazıyor golü daha. Harbiden çok güzel bir gol.
arkasına sekti top Victor Osimhen önüne aldı.
Vay amına go.
Osimhen direkten döndü.
<laughs> Osimhen.
İkinci pozisyon top dışarıda.
<laughs> Müthiş vurdu ama, müthiş vurdu, direkten döndü ya.
Victor Osimhen.
Harbi müthiş vurdu. Önüne aldı falan derken.
İlk 20 dakika geride kalmak üzere pozisyonları buldu ama bir türlü topu ağlarla buluşturamıyor.
Ba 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 ba. Çok iyi aldı. Diziyle sürdü.
Kaleye takıldı Victor Osimhen.
Mermi gibi vurdu. Direğe yıkmaya çalıştı. Kale direğini yıkayım dedi. Direkt yıkılmadı. Topla gol olmadı.
Kaleye doğru Berke sekti, ikinci pozisyon çizgi kafa direkt döndü.
Oo!
Atak devam ediyor. Metehan havalandırdı Berke. İnanılmaz bir karambol.
Kaleci neler yaptı ya. Topu var ya tam buradan aldı böyle.
Kale önünde topu ağlara gönderemiyor Galatasaray.
Tam böyle. Vay helal olsun lan sana.
Ceza sahasında Sara çevirdi Berke.
O
Boşta kaldı. Berke şut kaleci.
oğlum ne oluyor?
Barış Alper gol.
Hadi be. Lan ne karambol oldu ya. Kaleci için üzüldüm ya.
Golle çıktı Galatasaray.
Lan ne çıkardı çocuk ya.
Barış Alper Yılmaz.
Bir dakika daha dayansalar ilk yarıyı 1-0 önde bitirecekler ya.
45+5 biterken beraberlik golünü buluyor Galatasaray.
Vay arkadaş ya. Kaleci harbiden neler yaptı ya.
Arka arkaya kullanılan kornerler devamını
Ulan uşak oradan çıkarıyor, buradan çıkarıyor. Galatasaray oradan vuruyor, buradan vuruyor. Abi böyle de bir vurma yok ya. Böyle bir vurma yok ya. Her yerden bam güm, bam güm.
Gabriel Sara'nın bu şutu direkt dibinde Berke çıkardı.
Bir. Bir. Bak şimdi.
Galatasaray korneri hemen kullandı.
Bir orta daha.
Sara olay ayrı havalandırıyor. İKS Eyüpspor savunması bir türlü topu tehlikeli bölgenin dışına çıkartamadı.
Alıyor oradan. Bir daha vuruyor.
Berkan'da yapamadı.
Kaleci gene çıkarıyor.
Berke iki kez üçüncüyü çıkardı ama Barış Alper.
Alıyorlar. Bir daha, bir daha. Bir daha. Beşinciye de artık kaleci ne yapsın ya?
O kalabalığın içinde kaleyi görmesi bile zor ama gol atıyor Barış Alper.
Abi çok. Abi ya Galatasaray'da da bu enerji hapı mı içiyorlar? Ne yapıyorlar yani? Bilmiyorum ki ya.
Galatasaray'ın beraberlik golünü tekrar dakikalara
Bu kadar koşulur mu ya? Böyle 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 böyle.
İKS Eyüpspor kalecisi Berke'nin de bir sakatlığı var burada. Gerçekten kendini feda etti.
Abi
O karambolde arka arkaya kurtarışlar geldi Berke'den ama Barış Alper pozisyonu kullandı.
deli gibi koşuyorlar adamlar. Deli gibi ya. Deli gibi koşuyorlar. Atacakları çok belliydi ya.
Sol ayağıyla gol attı.
Atacakları belliydi. Attılar yani. Yapacak.
Gabriel Sara. Sara havalandırdı. Osimhen kafayı vurdu. Yerde şut gol.
Vay anasını, vay anasını. Daha bir dakika olmadı ya.
Golle başlıyor Galatasaray ikinci yarıya.
Bir dakika olmadı. Bombardıman başladı.
Gol Roland Sallai.
Yani ilk yarıyı 1-1 tutan Eyüpspor'u tebrik ederim abi. Tebrik ederiz yani. Bombardıman başladı.
Galatasaray forması altında ilk gol sevinci kendi seyircisi önünde buluyor Roland Sallai.
Fena ya. Çok saldırıyorlar abi. Bu olmaz ya.
Arı kovanından çıkmış gibi o yedek kulübesinin oradan tünelden çıktılar, sahaya gördüler o.
Mücadelesi Barış Alper ve Caner birlikte yükseldiler. Pozisyonun devamı Gabriel Sara, Osimhen sekti Şallai.
Wow, ne oluyor ya, ne oluyor ya, ne oluyor ya?
Bekletmeden vurdu. Gol attı Roland Şallai. Koşulma doğru pas geldi Victor Osimhen. Barış Alper Kerem desteğe geldi.
Atın bir tane daha amına koyayım. Atın bir tane daha.
Osimhen çevirdi. Barış vurdu Berke. İnanılmaz.
Barış %100 golü kaçırdı.
Berke Özer. Net bir gol şansı. Berke buna izin vermedi.
%100 golü kaçırdı. %100 gol. Yani bunu karşı karşıya bu golü nasıl kaçırıyorsun?
İlk yarıda da etkili kurtarışları vardı. İkinci yarıda da devam ediyor Berke Özer.
Vallahi ilginç. Barış Alper.
Şimdi Gabriel Sara bir şut fake aldı. Sara'dan pas. Mertens baktı içeriye. Orta Şallai Berke.
Oo!
Berke kontrol etti.
Vay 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 vay.
70.
Çocuğa bak, kariyer maçını oynuyor ya.
dakika. Şallai'nin kafası.
Eyüp kalecisi kariyer maçını oynuyor.
Kaleci Berke Özer.
Harbiden var ya, helal olsun lan.
Bastı topa Taşkın. Şimdi ceza sahasına doğru. Prince kontrol şut gol.
Gol! Gol! Harbi gol.
Golü buluyor İKS Eyüpspor.
<laughs> Vay arkadaş ya.
Prince Ampem 71.
Yani da adamlara hiç korku yok, şey yok ya.
dakika. 2-2'lik beraberlik.
Ya oynuyor da adamlar ya.
Deplasman tribünü gürültüye geldi. Beraberliği buluyor İKS Eyüpspor.
Yani oynasınlar. Böyle oynayan takımlara helal olsun ya.
Arkasına çok iyi bir
Galatasaray 50 bin kişi, onca yıldız derken adam bak 2, 4, 6, 7 kişiyle hücum ediyor Galatasaray'a.
kontrol ettikten sonra gol attı Prince Ampem. Taşkın topuğu gördü. Harika bıraktı.
7 kişiyle hücum ediyor.
Kontrol ve ardından gol geldi.
Baba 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 bir daha izleyeyim. Yemin ediyorum Bundesliga'nın gol sevinci var ya, hani böyle top geliyor.
Farklı açılardan İKS Eyüpspor'un ikinci golünü yeniden izliyoruz.
Adam da böyle böyle zıplıyor da böyle top burada indiriyor da vuruyor ya. Aynısını yaptı, aynısını yaptı. Helal olsun. Vallahi helal. Çok iyi pas
Sahasında Kerem vurdu Berke. Berke çıkardı.
ve gol diyordum az daha.
Atak devam ediyor Berke.
Ona
İnanılmaz kurtarışlar. Üst üste iki gol çıkardı Berke.
iki kere üst üste 3. Lan helal olsun çocuk sana ya. Helal olsun çocuk.
İnanılır gibi değil. Galatasaray oyuncular birbirlerine bakıyorlar.
3 kere ya. 3 kere topu inanılmaz şekilde çıkardı.
Berke Özer duvar ördü. Duvar ördü kalesine.
Topuk pası.
Enfes bir topuk pası Kerem karşı karşıya Berke çıkardı.
Kerem vuruyor, çıkarıyor. Bir daha vuruyorlar, bir daha çıkarıyor.
Yine uzandı.
Daha ne yapsın? Evet arkadaşlar, maçı izledik. Galatasaray'ın bu akşam puan kaybı yaşayabileceğini tahmin eden herkes benden bir çay kazandı. Evet, ben itiraf ediyorum. Galatasaray'ın bugün böyle bir şartta pazar günü akşam maçı böyle bir tribünlerin doluluk seviyesi full olan bir atmosferde kendi şehrinin orta sıra bir takımını çok rahat yener diye düşündük ama yanıldık. Evet, yanıldığımızı da kabul ediyoruz.
Ama Eyüpspor müthiş top oynadı. Yani gerçekten hani böyle şöyle söyleyeyim. İki tane denk takım gibi oynadı Eyüpspor. Sürekli atak yaptı. Sürekli çok çabuk ileri çıktı. Çok çabuk ileriye çıktı. Arda Turan'ın tabii bir oyun mantalitesi var demek ki. Bir şey, bir şablonu var belli. Çünkü birinci dakikadan 90. Dakikaya kadar oyun disiplinine, oyun planına sadık kalan bir Eyüp. Hani burada Galatasaray 2 puan kaybetmemiştir. Bence 1 puanı kazanan Eyüpspor'dur. Hiç farklı şeylere gerek yok. Alkışlamak lazım. Helal olsun. Bir de bir küçük bir şey söyleyeyim. O Mertens'in bir çocuğun ayağına bir basma hikayesi var. Onu da çok tek başımaydım, izleyemedim. O araya denk getiremedim. Onu da maç sonu siz değerlendirin yorumlarda. Ama söylenecek bir şey yok. Bunlar futbolun doğası içinde var. Galatasaray'da bütün maçlarını kazanamayacağına göre böyle puan kayıpları yaşayacaktır. Artık Trabzonspor adına da bence sevindirici puan farkı 3 açılacaktı. 3 daha açılacaktı. En azından 2 tane daha açılmasına müsaade etmedi Eyüp. Trabzonspor'un da şampiyonluk yarışında birazcık zora düşse de olacağına inanıyoruz. Canı gönülden inanıyoruz. Bu videonun da sonuna geldim. Tek başıma bir video ve sonuna geldim. Buraya kadar getirdim. Yaklaşık 2 saattir kayıt yapıyorum. 2 saattir video çekiyorum. Siz de artık şu abone ol tuşuna bir basın yani. Yani bir abone ol tuşuna basacaksınız. Bu videodan sonra bakın. Bu videoyu izleyen arkadaşlar abone olunca beni de onurlandıracaksınız. Beni de gururlandıracaksınız. Ben de Kürşat'a çok güzel sistemler yapacağım. Bak tek başıma bir video çektim. Gelen abone sayısına bak. Demek ki insanlarda bir karşılığımız var. Deme hakkını bana verin. Hepinize selamlar, sevgiler, hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.